İşin gücün beleş.
Tamam, eyvallah. Abi kahve et deli ya. Ekmek yemeyeyim orada. Gidersem Allah canımı.
Bir de meyveyi çek.
Yarım kilo hemen. Sen nereye gittin bir gittim bir gittim.
Kur'an okudum yavrum ben.
Bize de dua ettin mi? Bize de dua ettin mi?
Sağda gitsin. Hadi.
Yala.
Bizim karı gibi.
Evet, e, karpuz tezgahlarda yerini aldı. Fiyatı ne kadar, kilosu ne kadar? İlgi var mı?
Ee, şimdi karpuz e, şu anda mevsim olarak Türkiye'de yetişmediği için e, sıcak ülkelerden geliyor Türkiye'mize. E, Yemen tarafından, İran tarafından falan geliyor. Ama e, tat olarak tadı güzel. Renk olarak tam kırmızı değil ama pembemsi, tat olarak güzel. İlgi var mı dersen ilgi yok. Çünkü pahalı, kilosu biraz pahalı. O yüzden bir karpuz yüz, yüz elli o civarı falan tutuyor. O yüzden millet biraz almaktan kaçıyor yani.
Genellikle kim alıyor karpuzu şu anda?
İşte dediğim gibi aynı şey gibi oldu, erik gibi oldu. Ee, küçük çocuklar babalarından istiyor veya eşi hamile olan, hastası olan kişi, hani keyfi gider kişi nadir yani böyle alan, keyfi gider kişi alan.
Peki e, yüz elli liraya mı geliyor?
Evet, yüz elli, yüz o civarı, yüz elli, yani yüzün üstünde falan, hani bir karpuz beş altı kilo falan gelse yüz ellisi var yani. Alina, Andalina. Aydın abi safi rüzgar.
Yuvarla böyle kolunda.